Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Happy Wheels'in yeni bir bölümünde tekrar beraberiz. Hadi başlayalım. Ee, ilk olarak biraz gerilere gideyim ya. Hani eski bölümlerde oyun kendini öldür. Girelim. Bu ne? Nereye gidiyor burası? Ha, kaldıracak. Hop, kaldırınca da şu mu vur? Şunlar vurmadı.
Ne diyorsun lan sen?
Niye ben aklımda öyle şeyler kuruyorsam hiçbir şey yok işte. Tertemiz gidiyorum. Şimdi dümdüz gidiyorum. Da bu nereye gidiyor bu yol? Hiç yapan adam da düşünmemiş herhalde burayı. Direkt bırakmış. Giden bir dallama olursa diye. Bomboş gidiyoruz böyle işte ya. Neyse. Madem böyle intihar ederim. Ana! Lan tam çıkacakken oldu işte. otuz saniye dümdüz mal mal gittim. Sonuç olarak finish'e ulaştım. İşte böyle. Pes etmeyeceksiniz. Sonuna kadar devam. Ya, Daddy King T V page. Bu ne lan? Ha, oraya mı gideceğim? Giderim. Yani. Neden gidemeyeyim? Hadi. Hadi küçük adam. Hadi. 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 Çek. Çek hadi. Hadi küçük adam. Hadi lan. Hadi. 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 Hadi koca adam. Finish'e yaklaştık. Hadi. Hadi lan. Tamam, bu oyunu bitirmeden şey yapmayacağım. Kaç dakika olursa olsun iki saat şuna uğraşacağım lan. Hadi. Hadi. Hadi koca adam. Lanet olası kıçını kaldır ve buradan biraz daha ileriye git. Hadi. Hadi. An ya yapacağınız o, bu ne ya? Lan ben o kadar uğraştım ona ya. Bu ne ya? Yine kılıcı bana soktular gibi bir şey oldu ya. Kılıç değil. Duvar oradan bir girdi. Al adamın haline bak. Ben oraya kadar gitmeye o kadar uğraştım. Oyunu bitireceğim diye o kadar şey yaptım. Ne ümitlerle gittim ben oraya. Yaptığınız işlere bakın. Ayıp ya. Ayıp. Bunlar ayıp. Allah Allah. O dayı geberdi ya. Dayıya girdi.
Onu ne yapacağız? Şöyle mi? K- kıçıyla mı alacağız onu? Ha, ha, kendine sok. Tamam. Ha, tamam. Burayı atlattık. Bir de orada bir teyze var. Biraz geç gidersek de böyle kaldı bu. Ha, ha. Hadi. Hadi teyze. Hadi. Ha, değiştik. Tamam, hadi.
Hadi koca adam. Hadi seni yaşlı moruk. Burayı geçebilirsin dostum. İşte bu kadar bebeğim.
Neyse. Başka bir bölüme bakalım. Goodness. Bu ne? İyi şanslar demiş genç adam. Ka- kafadaki şey düştü. Daha başlangıçta böyle. <laughs> Direkt oturdu ya. Adam.
Hadi, hadi koca adam. Hadi, hadi koca adam. Buradan biraz daha uzaklara gidebiliriz bebeğim. Hadi.
Hadi ay yine şey, yine girdi ya. Yine bana soktular demirleri. Neyse ben böyle takla atarak gideceğim. Şekil şekil yapıyoruz ya. Ah az. Oho, kafası parçalandı bunun. Şekil yapacağım derken takla atarken geberdi gitti herif. E, ana kırıldı sandım az önce. Değişik şey. Ya yine girdi bana. Ben oradan nasıl geçeceğim ya?
Hadi, hadi koca adam. Lanet ola...
Ama bir de iyi giriyor ha. Tam arkadan bir giriyor kafaya kadar. Yani o kadar yüksekten. Yine direkt kafaya girsin. Acısız ölüm için. Hadi bu sefer yapacağım. Hadi bu sefer yapacağız bu koca adam.
Lanet olası Pogon'la beraber şu yeri geçeceksin dostum.
Ha. E devam var mı onun? Gideceğim şuraya da oradan nereye atlayacağım? Neyse. Sizden hayır yok ya. Neyse gidelim.
Hadi evlat gidelim buradan.
O dedi bakta kaldı. Oraya gitmeden daha şey yaptı. Neyse.
Başka bir baba oğul oyununda görüşmek üzere dostlar.
Yine beş dakika olmuş. Onun gibi önceki video gibi. Erken bitirmemek için biraz daha oynayayım bakalım. Ne? Biraz sesi açarsak. Eee... Kimi? Ha, güç. Oho. Ya yine top topları alacaksın.
Lan geri zekalı, kendini atmayacaksın. Toplara <laughs> Lan bu ne ya? Bu ne biçim bir rezillik ya? Allah Allah. Toplar adamın kıçına geliyor. Ama şu yeah yazan two balls. Hah girdi. Ya şu tuta tot yazıyor. Onu atmasam iyi olacak da.
Hadi koç.
Mal mısın nesin? Yaptığın hareketlere bak ya. Kaç yaşına gelmişsin ya.
Timi, hadi Timi. Lanet olası topları atamıyorum dostum. Bana bir önerin var mı?
Hadi hadi ya yine git ya. Çık çık çık. Meteor'dan.
Meteor geliyor dostum. Lanet olası meteor hepimizi öldürecek.
Dayı da ne gövde varmış ha, hayvan gibi. Besili bozayı. Hadi dayı. Ah! Kafan ayrı yerde dostum. Ne Jerry Palitan Antoine. Ne? Gidelim. Daha da gerilere gidelim. Blender diyor. Elin oğlu ne biçim bölümler yapıyor ya. Yaptıkları işlere bak ya. Baldur Ee, Jack e, Lolly figure Sub-Zero figür. Ee, buna girelim. Bu ne olduğunu bilmiyorum ama şu Poco'yu alacağım. Yok ya, burada Poco'cu gitmez. Don't get frozen. Lan gidebilsem ona uyacağım da. Donma diyor. Oyunda donma da mı vardı lan? Stop right, right there. Şunun üstüne nasıl çıkacağım ben?
Hadi Pococu adam. Hadi dostum. Lanet olası yere çıkabilirsin.
Hadi lan. L- Lan oğlum ya. Hadi.
Hadi. Hadi dostum. Lanet olası kıçını kaldır ve buradan gidelim dostum. Hadi dostum. Herkes seni bekliyor dostum. Lanet olası yerde yatmayı bıraksana.
Hadi, hadi lan. Hadi. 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 Çıktım. Evet çıktım. Çıktım. Çıktım.
Hadi koca adam. Hadi. Hadi koca adam.
Oldu mu lan bu şimdi? Bu kadar şey yaptıktan sonra map'ten düşürmek oldu mu lan? Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.